Fibromiyalji. Belki siz de duymuşsunuzdur, belki bir yakınınız bu durumla mücadele ediyordur. Milyonlarca insanı etkileyen ama ne gariptir ki hem doktorları hem de hastaları yıllardır bir bilinmezliğin içinde bırakan kronik bir rahatsızlık. Peki bu gizemli, bir türlü geçmeyen ağrının ardında yatan asıl sebep ne olabilir? İşte bu analizde tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Şöyle bir düşünelim. Ya sorun vücudumuzdaki bir hasar değil de, o hasarı bize haber veren alarm sisteminin kendisindeyse? Yani ağrının kaynağı bozuk bir doku değil de, aşırı hassaslaşmış bir sinir sistemi olabilir mi? Hadi o zaman bu karmaşık bulmacanın parçalarını bir bir birleştirmeye başlayalım. İlk adımımız fibromiyaljinin o gizemli doğasını anlamak olacak. Tanıma bakınca aslında oldukça net görünüyor, değil mi? Vücudun sanki her yerine yayılmış, bitmek bilmeyen bir ağrı. Ama inanın bu hikayenin sadece görünen yüzü, sadece başlangıcı. Çünkü bu ağrı asla yalnız gelmiyor. Düşünsenize, hastaların neredeyse tamamı, yani yüzde doksan beşi, kemiklerini sızlatan o şiddetli yorgunluğu yaşıyor. yüzde altmış biri, düşünmeyi, odaklanmayı neredeyse imkansız kılan o meşhur fibrosisinden şikayetçi. Üstüne bir de bir türlü dinlendirmeyen uyku sorunları, uyuşmalar, karıncalanmalar, baş ağrıları, liste uzayıp gidiyor. İşte bulmacanın en kafa karıştırıcı, hastalar için de en can sıkıcı kısmı tam olarak burası. Hastalar gerçek, elle tutulur, fiziksel bir acı çekiyorlar ama doktorlar röntgenlere, kan tahlillerine baktığında genellikle her şey normal görünüyor. Bu durumda maalesef pek çok hastanın yıllarca acaba sorun bende mi diye düşünmesine, anlaşılamama hissiyle yaşamasına neden oluyor. Peki bu gizemli durum en çok kimleri etkiliyor? İşte bu grafik bize oldukça net bir resim sunuyor. Fibromiyalji kadınlarda erkeklere kıyasla çok daha yaygın bir şekilde görülüyor ve yaş ilerledikçe görülme sıklığı da artıyor, özellikle altmışlı yetmişli yaşlarda zirve yapıyor. E peki ortada testlerle kanıtlanabilen bir şey yoksa doktorlar tanıyı nasıl koyuyordu? Yıllar boyunca bu gördüğümüz hassas noktalar haritası kullanıldı. Doktorlar vücuttaki bu on sekiz özel noktadan en az on birine bastırdığında hasta ağrı hissediyorsa fibromiyalji tanısı konuluyordu. Aslında bu görünmez bir hastalığı bir şekilde görünür kılma çabasıydı. Tamamdır. Şimdi araştırmamızda bir sonraki aşamaya geçiyoruz. Herhangi bir ağrı vakasındaki iki ana şüpheliyi masaya yatıracağız ve onları daha yakından tanıyacağız. Bakın, bu ayrım fibromiyaljiyi anlamak için inanılmaz önemli. Solda hepimizin bildiği, bir yerimizi kestiğimizde ya da yaktığımızda hissettiğimiz normal yaralanma ağrısı var. Bu iyi bir şeydir. Vücudun dikkat et, orada bir sorun var deme şeklidir. Yani koruyucu bir alarmdır. Sağda ise sinir ağrısı var. Burada sorun dokunun kendisinde değil, bizzat sinir sisteminin kendisindedir. Alarm sistemi bozulmuştur. Bu yüzden de genellikle standart ağrı kesiciler pek işe yaramaz.
Peki, fibromiyalji bulmacasında şüphelilerimizden, yani bu iki ağrı türünden hangisini işaret eden ipuçları var? Gelin hep birlikte bu ipuçlarını inceleyelim. İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor. Yapılan araştırmada fibromiyalji hastalarına ağrınız nasıl bir his diye sorulduğunda verdikleri cevaplar bunlar. Hastaların ezici bir çoğunluğu ağrılarını yanma, karıncalanma ve uyuşma gibi kelimelerle tarif ediyor. Oranlar çok yüksek. İşte bu, çok ama çok kritik bir nokta. Çünkü birisi size ağrısını sanki yanıyor veya iğneler batıyor gibi diye tarif ediyorsa, bu bir doktor için kırmızı bayraktır. Bu dil, bildiğimiz kas ağrısının dili değil, bu doğrudan doğruya sinir ağrısının dilidir. Ve bu önemli ipucu da bizi santral sensitizasyon adı verilen bir kavrama getiriyor. Kulağa karmaşık gelebilir ama aslında temel olarak sinir sisteminin ayarlarının bozulması, aşırı hassas hale gelmesi ve sürekli bir kırmızı alarm durumunda kalması demek. Bu olduğunda normalde size acı vermeyecek bir dokunuş bile beyin tarafından ağrı olarak algılanmaya başlar. Bu bozuk araba alarmı benzetmesi durumu harika özetliyor aslında. Vücudun ağrı alarmı o kadar hassaslaşmıştır ki en ufak bir dokunuş, rüzgar esintisi, hatta bazen ortada hiçbir neden yokken bile sirenler çalmaya başlar. Yani sinir sisteminin ağrı için olan ses düğmesi sonuna kadar açılmıştır. E peki bu sinir ağrısı teorisi, bu bozuk alarm benzetmesi sadece bir varsayım mı? Yoksa elimizde bunu kanıtlayan somut veriler var mı? Şimdi bu teoriyi bilimsel olarak test eden çalışmanın kanıtlarına göz atalım. Deneyin kurgusu oldukça zekice ve basit. Bir tarafta ağrılarının kaynağı tam olarak belli olmayan fibromiyalji hastaları var. Diğer tarafta ise bir kontrol grubu. Onların ağrılarının nedeni çok net, omuz eklemlerinde bildiğimiz fiziksel bir doku hasarı var. Peki bu iki grubun ağrısının karakterini nasıl ölçtüler? İşte bunun için özellikle sinir ağrısını tespit etmek üzere tasarlanmış çok özel anketler kullanıldı. Bu anketler aslında basitçe şunu soruyor. Ağrınız nasıl hissettiriyor? Yanma gibi mi? Karıncalanma gibi mi? Yoksa elektrik çarpması gibi mi? Yani ağrının konuştuğu dili analiz ediyorlar. Ve işte araştırmanın en can alıcı, en çarpıcı sonucu. Bu grafik aslında her şeyi tek başına anlatıyor. Omuz yaralanması olan kontrol grubunun sinir ağrısı skorları gördüğünüz gibi oldukça düşükken, fibromiyalji grubunun skorları ezici bir şekilde tavan yapmış durumda. Aradaki fark o kadar net ki neredeyse hiçbir şüpheye yer bırakmıyor. Araştırmanın vardığı sonuç bundan daha net olamazdı. Fibromiyalji hastalarının yaşadığı acının profili, karakteri, bir kas eklem ağrısından çok sinir sisteminin bir fonksiyon bozukluğundan kaynaklanan nöropatik yani sinirsel ağrıya benziyor.
Tamam, bulmacanın önemli bir parçasını çözdük. Ağrının karakteri nöropatik. Peki, bu neden bu kadar önemli? Bu bulgunun gerçek dünyadaki yansımaları ne anlama geliyor? Neden bu her şeyi değiştiriyor? Her şeyi değiştiriyor çünkü. Birincisi ve belki de en önemlisi, bu durum hastaların yıllardır duyduğu ağrın psikolojik ya da kafanda kuruyorsun gibi söylemlerin önüne geçiyor. Acılarının sinir sisteminde somut, biyolojik bir temeli olduğunu kanıtlıyor. İkincisi, neden kas gevşeticilerin veya basit ağrı kesicilerin pek işe yaramadığını ama bazı sinir ağrısı ilaçlarının faydalı olabildiğini artık anlıyoruz. Ve son olarak, gelecekteki tedaviler için bize doğru hedefi gösteriyor. Kasları değil, o aşırı hassaslaşmış sinir sistemini sakinleştirmeyi hedeflemeliyiz. Özetin özeti şu, fibromiyaljide asıl sorun büyük ihtimalle kaslarda, eklemlerde yani vücudun çevre dokularında değil. Asıl sorun bu dokulardan gelen sinyalleri işleyen ve yorumlayan merkezde. Yani beyin ve omurilikte. Karşımızda hatalı çalışan bir alarm sistemi var. Ve bu gerçek bizi son ve umut dolu bir soruya getiriyor. Eğer sinir sistemi tıpkı bir alışkanlık gibi sürekli acı çekmeyi öğrenebiliyorsa, acaba biz de ona acı çekmemeyi yeniden öğretebilir miyiz? Bu sadece fibromiyalji için değil, tüm kronik ağrı durumlarının geleceği için üzerinde düşünmeye değer, umut verici bir kapı aralıyor.